Merhaba. Bu soğuk sonbahar gününde içinizi ısıtacak bir video sunmak isterdik. Ama olmaz. Neyse, video geçelim. Aa, kapıya bas. Ha, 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 video. Aa, gör. Aa. Evet, herkese merhabalar beyler. Bugün sizlerle Murat ile Happy Wheels'ın 11. bölümündeyiz. Evet, biraz çabuk geldi sanırım. Bir iki gün falan geçti. 11. bölümüne göre. Evet, başlayalım hemen. Logo jump diyor. Ben gitmişim. Ben almışım. Oh shit. Oh. Oh. Ha. Oh. Evet, bunu eminim ki bütün Happy Wheels oynayanlar yapmıştır. Şu taklayı. Oh shit. Hayır. Oha! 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 Evet arkadaşlar, bir daha izleyelim. Gerçekten de çok iyi bir hareketti. Yanlış, çok iyi yaptım hareketi. Oha! Bir dakika, bir dakika, ikisini de aynı anda yatırmış olmasını satayım herhalde. Yok, ben yanlış gördüm. Oha! Gerçekten de arkadaşlar ikisini aynı anda yatırmışım. Çok iyi bir hareket doğrusu. Awesome. Yok, doğrusu yok doğrusu. Oh yeah, öl. Evet, son kadar. Son kadar var. Kılıç. Evet, şöyle kaldırabilirim. Şöyle şey organize edebilirim. Ve böyle. Look at this. Watch out. Watch out. Oh. Ah. Ay, ben terledim anasını satayım ya. Oh. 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 <laughs> Evet, yalnız orada yanlış olmuş kardeş. Evet, buranın sırrını size söyleyeyim. Nasıl yapacağınızı sürekli önünüzü kaldırıp da gideceksiniz. Yanlış oldu. Başladıktan sonra yapacaksınız bunu. Evet, şöyle şöyle şöyle. Abo! Evet, gördüğünüz gibi şöyle sadece çocuk zarar aldı. Al.
Jetfall. Evet, ben Jetfall haritalarını cidden çok severim. Bir dakika dursana bir ya. Dur dur dur. Allah'ını seversen bir dur. Bir tanesini tutalım şimdi bu. Anladım. Tamam. Evet şöyle şunu sonra fırlatsın. Böyle. Sonra da elimiz kopsun böyle. Yeah. Evet arkadaşlar ya da beyler diyeyim. Beyler burada artı 18 sahneler göreceksiniz. Çünkü censör yazıyorum, artı 18 sahneler göreceğiz. Evet. Yeah baby. Lan! Lan! <laughs> Adam dengede tuttu yalnız. Evet doğru. Ölmeliyim. Hayır. Tamam, bastık butona. Böyle yaparak bunu öldürelim. Bunu öldürdük. Bunu iki kez öldürdük. Neyse. Evet şöyle bakalım. Şöyle çekeyim ben. Evet 4 dakikamız dolmuş arkadaşlar. Hiç kusura bakmayın. Ben şöyle yapayım direkt. İzlediğiniz için teşekkür ederim ve izlediğiniz için teşekkür ederim dostum. Evet neyse istiyordunuz da oldu.